Türkiye'de yaşanan deprem neticesiyle vatandaşlarımız göçük altında kalmıştır. Narman Belediyesi ve Narman vatandaşları olarak iki gündür seferber olmuş bulunmaktayız. Bölgemizden topladığımız gıda malzemelerini ve giysileri vatandaşlarımıza en kısa sürede yetiştirmek istiyoruz. Bunun için elimizden gelen her şeyi ardına koymadan yapıyoruz.
Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin ve selametun alel hazirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Hadi Allah yolunuz açık.